Herkese merhabalar. Bugün 14 Mart 2024 Dünya Böbrek Günü. Tüm dünyada ve ülkemizde Dünya Böbrek Günü 2006 yılından beri kutlanıyor. Bu günün oluşturulma amacı, 2006 yılından itibaren kutlanma amacı böbrek hastalıklarının özellikle tüm ülkemizde ve tüm dünya popülasyonunda hastaların farkındalığını artırmak. Böbrek hastalıkları çok sinsi hastalıklar ve tüm dünyada özellikle şu an an itibariyle bile yapılan çalışmalarda 850 milyon insanın böbrek hastası olduğunu biliyoruz. Ve bu projeksiyonla 2040 yılında bunun neredeyse iki katına çıkacağı ile ilgili bilgiye de sahibiz. Böbrek hastalıklarının taranması, hastaların bunun farkında olması, hastadan ziyade popülasyonun, halkımızın bunun farkında olması çok önemli. Sinsi olması nedeniyle hiçbir şikayet, semptom ortaya çıkarmıyor. Dünyada böbrek hastalıklarının birinci sıradaki nedeninin diyabet olduğunu, ikinci sırada da hipertansiyon olduğunu biliyoruz. Ama pek tabii ki sistemik bu hastalıkların dışında çok çeşitli nefrolojik, yani böbrek hastalıklarının böbrek yetmezliğine doğru ilerlediğini biz nefrologlar olarak biliyor ve bunu özellikle halkımıza duyurmak istiyoruz. Tüm dünyada Dünya Nefroloji Cemiyeti, ülkemizde de bulunan çeşitli nefroloji cemiyetleri bununla ilgili bugün de özellikle bazı farkındalık çalışmaları yapıyor. Biz de özellikle bu videoyu çekmek istedik çünkü gerçekten halkımızın mutlaka belli bir yaştan sonra böbrek fonksiyonlarında tarama yaptırması gerektiğini düşünüyoruz. Aile hekimleri bu konuda her zaman bize çok yardımcı olmuşlardır. Özellikle 40 yaşından sonra mutlaka her yıl bir kez kreatinin dediğimiz kan böbrek fonksiyon testini gösterir parametrenin ve tam idrar analizinin mutlaka yapılması gerektiğini öneriyoruz. Pek tabii ki ailesinde herhangi bir böbrek hastalığı öyküsü olan, sistemik herhangi bir hastalığı olup böbreği etkileyebilecek sistemik herhangi bir hastalığı olan hasta grubumuzun belli aralıklarla da mutlaka nefroloğu görmesi gerektiğine inanıyoruz. Dünyada bunun yapılabilmesi, ülkelerin özellikle halka böbrek hastalıklarını lanse edebilmesi, kendi farkındalıklarını artırabilmesi anlamında hem sosyal medya hem basın yayın organları hepsini bir arada kullanıyor hale geldik. Dolayısıyla sizden burada özellikle bir nefrolog olarak önerim, her yıl mutlaka hiçbir sistemik hastalığınız yoksa bile mutlaka böbrek fonksiyon testlerinize baktırmanız, herhangi bir sistemik hastalığınız varsa da mutlaka 6 ayda bir bir nefroloğu görmenizi öneriyorum. Pek tabii ki bugün aynı zamanda kendi bir Türk hekimi olarak kendi adıma çok önemli bir gün daha, 14 Mart Tıp Bayramı. Bu vesileyle de tüm doktor arkadaşlarımın, hekim arkadaşlarımın Tıp Bayramı'nı da kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum ve hepinize selamlarımı yolluyorum.